Bismillahirrahmanirrahim. Teravih namazı 8 rekat olarak kılınabilir mi? Bir de hanımların camide teravih namazı kılmasında bir sakınca var mıdır şeklinde sorular var. Bu soruların cevabını beraberce öğrenmiş olalım. Kıymetli kardeşlerim, teravih namazı müekket sünnet bir namazdır. Müekket sünnet demek, kişi bunu mazeretsiz olarak terk ederse ahirette azar işitmesine vesile olur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabına 3 gece teravih namazı kıldırmış, İnsanların aşkını, şevkini görünce devam ettiği takdirde farz kılınmasından endişe ettiği için, yani biz ümmeti acıdığı için demiştir ki siz evinizde kılmaya devam edin. Efendimiz Aleyhisselam'ın ifadesi inni haşitu en tufrada aleyküm, size bu namazın farz kılınmasından korktum, ondan dolayı devam etmedim buyurmuştur. İmam-ı Nevevi der ki Peygamberimiz Aleyhisselam'ın ümmetine karşı merhametini gösteriyor bu davranış. Çünkü 20 rekatlık bir namazdır. Kılınmadığı takdirde ciddi vebali gerektirir farz olduğu zaman. Bundan dolayı Efendimiz Aleyhisselam farz kılınmasın diye bu uygulamayı yapmıştır. Değerli kardeşlerim, mezheplerin kaynak eserlerine baktığımız zaman teravih namazının 20 rekat olduğunu görüyoruz. Maliki mezhebinde bir rivayette 36 rekat olduğu ifade ediliyor. Biz de zaten teravih namazının 20 rekat olduğunu biliyoruz. 8 rekat olduğunu söyleyenler Ayşe validemizden gelen şu rivayete dayanarak söylüyorlar. مَا كَانَ Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yezidu fi Ramazane ve la fi gayrihi ala ihda aşrete rak'aten. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne Ramazan'da ne de Ramazan'ın dışında 11 rekat üzerine ilave yapmazdı diyor Ayşe validemiz. 11 rekat nedir? 3 rekatı vitir namazıdır. 8 rekatı da gece namazıdır aslında. Burada Ayşe validemizin kastettiği gece namazıdır. Yani Efendimiz Aleyhisselam'a farz olan teheccüd namazıdır. Nereden anlıyoruz? Bakın ne buyuruyor? Fi Ramazane ve la fi gayrihi. Ramazan'da veya Ramazan'ın dışında. Yani hepsi aynı seviyede. Bu nedir? Teheccüd namazıdır. Peki 20 rekat olduğunu biz nereden biliyoruz? Şuradan biliyoruz. Efendimiz Aleyhisselam az önce de ifade ettiğim gibi teravih namazını cemaatle kılmayı yasaklamıştı. Farz kılınır endişesiyle. Hazreti Ömer döneminde Hazreti Ömer radıyallahu anh Mescid-i Nebevi'ye gidiyor ki herkes dağınık bir şekilde teravih namazı kılıyor.
Ümmetin bu dağınıklığı nedir diyor. Toparlanın diyor. Hazreti Übey bin Kâb Hazretlerini onlara imam tayin ediyor ve cemaatle kılmalarını emrediyor. Bunun gerekçesi de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği için artık bu namazın farz kılınma endişesi kalmamıştır diyor ve 20 rekat olarak Übey bin Kâb Hazretleri oradaki cemaate namaz kıldırıyor. Orada bulunan sahabelerden hiç kimse buna itiraz etmiyor. Eğer teravih namazı 20 rekat olmasaydı, yani sahabeler Peygamberimiz Aleyhisselam'dan farklı bir uygulama görmüş olsalardı derlerdi ki hayır, Resulullah 20 kıldırmadı, 8 kıldırdı veya şu kadar kıldırdı diye söylerlerdi. Sahabelerin bu durumda susmaları, sükût etmeleri, kabul etmeleri sahabenin icmaı anlamına gelir ki böylece biz de teravih namazını 20 rekat kılıyoruz. Ramazan-ı Şerif ayındayız, değerli bir ay içerisindeyiz. Tembellik yapmadan 20 rekat kılmaya devam edelim inşallah. Diğer bir soru, hanımlar teravih namazını camide kılabilirler mi? Değerli kardeşlerim, hanımların evlerinde namaz kılmaları daha faziletlidir. Ancak camilerde erkek kadın ayrı girişleri varsa, herhangi bir karışıklık, bir ihtilat söz konusu olmuyorsa hanım kardeşlerimiz Ramazan-ı Şerif'in feyzinden istifade etmek, mesela hatimle teravih namazı kılmak veya vaaz-ı nasihat dinlemek için gidebilirler. Yeter ki bir karışıklık durumu olmasın. Bazı camilerde erkeklerle kadınların girişleri aynı oluyor. Çıkarken karışıklık oluyor. Böyle bir durumda gitmelerini asla tavsiye etmeyiz. Ama bir caminin erkek ve hanım girişi farklı, herhangi bir ihtilat söz konusu değilse gitmelerinde herhangi bir sorun yoktur.